Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle brokoli çorbası yapacağız. Hem nefis hem de besleyici. Yarım kilo kadar brokoliyi 5 dakika kadar haşlıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı atıyorum. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı. Yağımı eritiyorum. Bir tane küçük boy soğan, 2 diş de sarımsak ilave ediyorum yağ. Şimdi bunları kavuracağım. Soğanlarım kavruldu. Bir tane rendelemiş olduğum havucumu ekliyorum. Bunu da kavuracağım biraz. İçine 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Eğer patates koyacaksanız una gerek yok. Un biraz kavrulana kadar karıştıracağım böyle. Unu çorbamız kıvam alsın diye koyuyoruz. Patates de kıvam artırıcı olduğu için patates koymuyorsak un koyabiliriz. 2 bardak soğuk süt ilave ediyorum. Bardak ölçüm 200 milim. Açıklama kısmında bütün malzemeyi ekleyeceğim zaten. Krema kullanacaksanız süt kullanmanıza gerek yok. Krema kullanacaksanız bu esnada değil, brokolileri koyduktan sonra, blender işlemi yaptıktan sonra krema konulur. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Kaynar su koyacağım. Çünkü sütümü soğuk koymuştum, topaklanma olmasın diye. Katılaşmaya başladı. Çorbamızın katılığına göre suyu ilave ediyoruz. Ben şimdilik 3 bardak su koydum, kaynar su. Şimdi çorbamızın kaynamasına müsaade edeceğiz önce. Kaynamaya başladı. 5 dakika kadar kaynatacağım. Altını da kısıyorum. Ara ara karıştırarak 5 dakika daha pişirdim. Şimdi daha önce 5 dakika haşladığım brokolileri içine ilave ediyorum. Yarım kilo brokolim. Çorbamı 5 dakikada brokolilerle birlikte pişmeye bırakıyorum. Brokolilerim yumuşadı. Şimdi blender'a çekeceğim.
Çorbamızı blender'a çektik. Bu esnada kıvamı sizin için yeterliyse böyle devam edelim. Yeterli değilse biraz daha su koyabilirsiniz. Ben şu anda kıvamından memnunum. Tuz ilave edeceğim. Ben bir çay kaşığı kadar koydum. Sütlü çorbalara ya da kremalı çorbalara tuz miktarını bir tık az koyarsanız çorbanız daha lezzetli olur. Karabiber ilave ediyorum. Aynı şekilde sütlü ve kremalı çorbalara karabiber de çok yakışıyor. Bir sos önerim olacak size. Küçük bir tavaya bir tatlı kaşığı tereyağı koydum. Tereyağını eritiyorum. Böyle küçük küçük brokoli çiçekleri ayırmıştım haşlamadan önce. Onları kavuracağım. Ben bu sosu Yıldızlar Sofrası'nda görmüştüm. Sonra denedim. Gerçekten hem çorbaya görüntü olarak çok yakışıyor, hem de dişe gelmesini sevenler lezzet açısından da çok güzel buluyor. Ben de çok sevdim. Ona da teşekkür ediyorum. Bunu kavuruyoruz böyle. Bunun içine kırmızı toz biber atıyorum. Dilerseniz tatlı, dilerseniz acı ama bu tatlı bir çorba olduğu için ben tatlı kırmızı biber ekledim. Şimdi bunu çorbamıza ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi hem çok güzel oluyor, hem ağza geldiği zaman kızarmış brokoliler çok güzel bir lezzet katıyor. Çorbamız pişti. Artık altını kapatabilirim. Bu enfes çorbayı denerseniz çok memnun kalacağınızdan eminim. Denemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Dokusu bu şekilde. İsterseniz daha sulu, isterseniz daha katı yapabilirsiniz. Tamamen suyunu ayarlamanızla alakalı. Gördüğünüz gibi içinde kızarmış brokoliler var. Minik minik kırmızı biberle piştiler, kızardılar. Afiyet olsun arkadaşlar.